Ne zaman başlayacaksınız? Niyet Kasım, Aralık, şu bu.
Sanırım ocağı görürüz yine. Yani bulur çalışmalarımızda.
Ocağı bulur. Valla hasretle bekliyoruz Necati'cim, hasretle bekliyoruz.
Nasipse. <laughs> Teşekkür ederim. Evet.
Bir zamanlar ekranlara damgasını vuran Kurtlar Vadisi serisinin yenisi geliyor. Ocak'ta çalışmalara başlayacağını söyleyen Necati Şaşmaz şu an için bir televizyon kanalı arıyor. Diziye ait yeni gelişmelerin yaşandığını bilin. Teaser'ı yani tanıtım fragmanı hazır olan dizinin oyuncu hazırlıkları başlamak üzere. Biz de bu kanalda bir iki haftada bir sizleri bu konu hakkında bilgilendireceğiz. Yeni Kurtlar Vadisi serisinin devam videoları için videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Videolara yeteri kadar ilgi gelirse dizi ekibine yeteri kadar sesimizi duyurabiliriz. Bir de yapacağımız bu videoları kaçırmamak adına da kanalımıza abone olabilirsiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hazırlıkların Ocak'ta başlayacağını söyleyen Necati Şaşmaz dizinin senaryosunu şu an ekibiyle birlikte hazırlıyor. Ama sürekli değişen dünya gündemi maalesef onları biraz zorluyor. Çünkü biliyorsunuz Kurtlar Vadisi'nde gündem takip edilip ona göre senaryolar yazılıp dizi ilerletilirdi. Amaçları sadece anlık gündemi yakalamak değildi. Eski yaşanan olayları da işlerlerdi. Tüm bunları geçtik, daha olmamış olayları önceden tahmin edip dizide işlerlerdi. Bunun örneğini çoğu defa gördük. Tam 13 yıl süren Kurtlar Vadisi maalesef 6 yıldır yok ama bilin ki bu hasret bir gün son bulacak. Necati Şaşmaz'ın şu an iki kanalla görüştüğünü bilin ama bu iki kanaldan biri daha yakın. Hangisi diye soracaksanız TRT1 kanalı, diğeri ise Star TV ama TRT1 bana sorarsanız daha yakın geliyor. Çünkü son zamanlarda oralarda geçen TRT'de bir programa katılmıştı. Bir de şu an TRT1'in Perşembe günleri boş gibi aslında Balkan Ninnisi dizisi var da reytingleri çok az olduğu için dizi çok yakında bitiyor. O yüzden de Necati Şaşmaz yine tekrardan Kurtlar Vadisi ile her perşembe ekranlara gelecek. Dizinin konusuna gelecek olursak dizide Rus-Ukrayna savaşı konu alınacak. Değişen liderler ve o liderlerin yaptıkları dünyayı görünmeyen güçler tarafından nasıl bir kaosa sürüklediklerini konu alınacak. Dizinin konusu her zamanki gibi ağır olacak ve dizinin uzun sürmesi adına da senaryolar yavaş yavaş sindirile sindirile anlatılacak. Dizinin oyuncu kadrosuna gelecek olursak dizide Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'da oynayan kaliteli oyuncular oynayacak. Şu an Eşkıya'nın ilk üçlüsünün dizisi var. Oktay Kaynarca'yı zaten hiç saymayın. Onun dizisi bitmez, bitse de zaten gelmez. Ama Ozan Akbaba ve Yunus Emre Yıldırımer'e güzel bir teklif götürülürse ikisi de ya da ikisinden biri gelebilir. Bir de Yalnız Kurt dizisi de bitiyor. Yalçın Hafızoğlu yani namı diğer Eşkıya'nın Hızır Ali Çakırbeyli'sinin de dizisi bitiyor. Onun da boş kalacağını biliyoruz. O bakıma da Necati Şaşmaz bu üçlü ile görüşebilir. İlk safhada sadece Yalçın Hafızoğlu boş olsa da şu anlık Zamanla diğerleri de diziye dahil olabilir. Gerçi diğer ikisi zamanla Oktay Kaynarca'nın Ben Bu Cihana Sığmazam dizisine de dahil olabilir. Zamanla bu konuları Ben Bu Cihana Sığmazam videolarında da konuşacağız. Zaten analiz videolarını yapıyoruz. Kanalımızdan bulabilirsiniz. Yani velhasıl dizide bilinen, tanınan ve sevilen oyuncular gelip oynayacak. Eski Kurtlar Vadisi oyuncularından da bazısı gelebilir. Mesela Kenan Çoban gelebilir. Gürkan Uygun'u bilmiyorum. Gelmesi zor. Memati gelmez. Hatta imkansız gibi. Ama Kenan Çoban yani Abdülhey gelirse şaşırmam. Siz de şaşırmayın. Dizinin yayın tarihi için eğer gecikme olmazsa Mart, Nisan gibi olabilir ama bir sıkıntı olursa 2023 Eylül'ünün yeni sezonunda da başlayabilir. Umarım bir aksilik çıkmaz. Çünkü izleyiciler diziyi merakla ve istekle bekliyor. Umarım çok fazla gecikmezler. Zaten dizi biteli 6 yıl oldu ve izleyiciler büyük yankı uyandırıp dizi istediklerini belli ediyorlar. Gerek kendilerine gelen mesajlar gerek bizim videoların izlenmeleridir, onlara gelen yorumlarıdır derken dizinin hayranları diziyi bir an önce istiyor. Zaten istediklerini Necati Şaşmaz da biliyor ama maalesef bazen insanın elinden bir şey gelmiyor. Her ne kadar uğraşsan da bir türlü olmuyor. Bence bu da öyle bir şeydir. Necati Şaşmaz ne kadar istese de bir türlü kanallarla anlaşamadı ama galiba bu defa olacak gibi görünüyor. Siz istediğiniz sürece elbette olacaktır ama bu defa Polat Alemdar'ı çok daha olgun bir yapıda görebilirsiniz. Sesinin dublajcısı da değişebilir. Bakalım bizleri neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz zamanla. Ben de yeni projeyi merakla bekliyorum. Siz de benim gibi düşünüyorsanız videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Beğenip paylaşmanız çok önemli. Çok yakında yeni Kurtlar Vadisi Kaos videoları da gelecektir. Videolarımızı kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.